Çalışanların hakları çok önemli. Kıdem tazminatımız var. Bilmem alabilir miyim kıdem tazminatımı ömrü hayatımda. Herkesin bir planı vardır o kıdem tazminatı ile ilgili. Fakat esnek çalışma modeli adı altında bu kıdem tazminatı düzenlemesini meclise getirmeye hazırlanıyor e, hükümet. Ne yapacaklar? Esnek çalışma modeli diyorlar adına. Hatta müjde diye sunanlar var. Ben endişeliyim açıkçası. Ömrü hayatımızda bir kıdem tazminatı görür müyüz bilmiyorum. Gözlerini dikmiş vaziyetteler. Bu düzenlemeyi meclisten geçireceğiz diyorlar. Ayrıntılarına bakalım mı?
Emekçilerin haklarını gasp etmeye yönelik hazırlıklar olduğunu görüyoruz.
Yapılan işçinin alın terine, işçinin emeğine bir gasptır.
İşçinin alın terini, emeğini gasp etmeyin dedi. Tepkisi iktidarın meclise getirmesi beklenen esnek çalışma modelineydi C H P Adana Milletvekili Burhanettin Bulut'un.
Çalışma Bakanı özellikle kadınların talebi doğrultusunda esnek çalışma modelinin meclise getirileceğini ifade etti.
yirmi beş yaş altındaki ve elli yaş üstündeki çalışanlar için daha esnek bir çalışma düzeni getireceklermiş.
Hükümet işçi sendikalarından gelen tepkiler üzerine ertelediği kıdem tazminatı değişikliğini esnek çalışma modelleri adı altında yeniden gündeme getirmeye hazırlanıyor.
dört milyon insanı açık ve aleni bir şekilde kıdem tazminatından mahrum edecekler.
Esnek çalışma diyerek belirli süreli iş sözleşmesini norm haline getirecekler. Sonra da çalışanların kıdem ve ihbar tazminatlarına el koyacaklar.
Düzenlemenin işçinin aleyhine olduğunu söyledi C H P'li Bulut.
Yasalarımız süresiz çalışma halinde ihbar tazminatını ve kıdem tazminatını hak olarak verir.
Bütün dünya krizle birlikte artan, artan gelir adaletsizliğini durdurmaya, iş güvencesini arttırmaya, daha kapsayıcı ve sürdürülebilir bir büyümeye kafa yorarken tek adam vesayet rejiminin neyle uğraştığına bir bakın.
Bulut, meclise getirilmesi planlanan düzenlemenin işçinin elindeki kıdem tazminatını ortadan kaldırmaya yönelik olduğunu savundu.
Burada yapılan işçinin ömür boyunca çalışmasının bir armağanı, bir sonucu olan, alın terinin karşılığı olan kıdem tazminatını işçinin elinden almak demektir.